Emekleyerek başlıyor bu zor yarış. Güzel bir ömür götürmekle bitiyor varış. Ömrüne bakarsan küçük bir karış. Her sıkıntının çözümü tek bir yalvarış. Ömür denen oyun kısa bir süre. Nerede hata yaptık? Haydi söylesene. Bitmez sandığın gün an gibi süre. Nasıl hesap veririm? Haydi söylesene. Aklımı bazen yoldaş edindim. Her şeyi bilmiyormuş, er geç öğrendim. Dua ve yardımla nefsimi yendim. Rabbim beni kabul et, huzuruna geldim. Evet, biz şu dünya denen çok büyük gibi gözüken ama aslında küçük olan yere bazı şeyler için gönderildik. Bu bazı şeylerin adı nedir biliyor musunuz? Allah'ı bilmek, Yaratanı tanımak, onun bize vermiş olduğu akıl nimetiyle onu idrak etmek ve ondan sonra da şu ömür denen sermayeyi tüketip Rabbin huzuruna en güzel bir şekilde varabilmek. Hepimizin bir gayesi var değil mi? Bu gaye Rabbin razı olduğu bir hayatı yaşamak. İşte onun için ne yapmamız gerekiyor?